Hanımefendiciğim, size teşekkür ettim yorumlarınıza. Sadece bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Hanımefendinin menüsüyle aynı mıydı da bana da 6 verdiniz? Ben bir 7 beklerdim sizden. Hem sunumlarım, hem ürün yerleştirmelerim, tedariklerim, hepsini bir arada değerlendirecek olursak benim menüm eksik menüden dönmedi. Bir farkı olmalıydı. Tabii ki 4 vermediniz, 6 verdiniz.
Ben hak ettiğinizi zaten verdiğimi düşünüyorum.
Özellikle ikiniz,
Keyif aldığım, tabii ki buyurun.
lütfen, özellikle ikiniz menüleriniz benim menümün yanından bile geçemez ki sizin menünüz eksik menüden döndü.
Teşekkürler.
Keşke ısrar etseydim de eksik menüye girseydi, biri yapıştırsaydım size.
<laughs> Çorba mı bu?
Allah.
Püre sandım bir an.
Açıklama bekliyorum sizden. Şimdi konuşun bakalım.
Peki.
Ben başlayayım mı?
Evet, şimdi ne olur kim Sultan bir saniye, neye başlıyorsun?
Önce tadına bak istersen.
Daha yemekler servis ediliyor. Adam bir soru sordu iki kişiye
Afiyet olsun.
Açıklama
birden.
Yok, açıklama Hüseyin Bey'e.
bekleniyor.
Hayır hayır, şimdi değil.
Afiyet olsun Ayşe Hanım.
Çünkü Ayşe ablaya dedi ki nasıl 4 verdin? Ayşe abla, kimse lütfen müdahale etmeden neden 4 verdiğini kısaca ama çok dolandırmadan lafı anlatır mısın?
Yani aynen beni eleştirdiği noktada patladığı için çorbama suru duru dedin. Duru'a geldi çorba.
Tamam.
İçindekiler doğranmamıştı.
Peki.
Çorban aynı.
Doğranma şekli oydu.
Ama kesme ne olur. Sen konuştun, dinledik Hüseyin.
Ama yani biraz konuşayım. Hep böyle susturmayın yani. Ben de sakinim sakinim ama yeter. Buraya kadar.
İsterse buraya kadar gelsin.
Buraya kadar da geldi.
Haksızlık yaptınız. O haksızlığınızı da
Bu arada yarışmacı geldi.
Yeter. Ay gelsin.
Birazdan devam edelim.
Gelsin çünkü.
Peki çorbamız bal kabağı
Ha.
benim menüm en azından eksikten dönmedi.
çorbası mıydı?
Güneşin kasesi çorbası.
Dönmese.
Güneşin kasesi çorbasıymış.
Sonbaharın gelişiyle enerji verir.
Senin yorumun herhalde bu.
Şifa bulur. Evet, benim imzalı bir çorbam.
Tamam. Bakalım ne varmış içinde, ben de bilmiyorum.
Of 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 of.
Afiyet olsun herkese.
Umarım beğenirsiniz.
Eline sağlık Arda. Hadi buyurun bakalım.
Peçete şimdi.
İmzası pek atılamamış gibi ama.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Bu ne ya?
İstersen tadına bak, ağzında imza atacak sana. İlk kez deneyimlediniz değil mi Hüseyin Bey?
Ben ilk kez.
Deneyimlemez olaydım.
Çok lezzetli olmuş.
Çok.
Katı gıdaya yeni geçen annelere verebilirsiniz tarifini. Güzel olur.
Bu ne ya?
Yeni başlangıçlar için.
Siz lohusa dönemlerini çoktan atlatmış bir kadınsınız Burcu Hanım.
Ama lütfen, işte ben keşke bilseydim çocuğuma o dönemde katı gıdaya yeni geçirdiğimde yapabilirdim püre olarak. Ama kesinlikle çorba olarak bu masada kabul etmiyorum.
İçinde ne var Burcu sence?
İçinde sarı ne bulduysa atmış gibi Zuhal Hanım ama onun dışında mercimek var,
Pardon.
Zencefil.
zencefil var.
Tamam.
İçinde zencefil yok.
Peki bir dinleyelim.
Nereden
Zencefil
Tabii Zuhal Hanım.
bilsin o zencefili?
yokmuş. Başka?
Yorumumu yapabilir miyim?
Hadi yapsın.
Eleştirilere açık değilseniz neden? <laughs> Ya lütfen bakar mısınız?
Burcu Hanım, Burcu Hanım.
Ciddiyete davet ediyorum sizi.
Ben gayet ciddiyim.
Ciddi bir şekilde yorumumu dinlemenizi istiyorum.
Ne yaptı ki ben görmedim.
Ben ciddi bir şekilde sizin yorumlarınızı dinliyorum.
Ne yaptı?
Suratıyla bir takım ifadeler yapıyor. Yani bunu yapamazsınız siz.
Suratını ifadeler yapma evladım.
Evet.
Benim suratımda o derecede makyaj olmadığı için ifadelerim, jestlerim ve mimiklerim açık bir şekilde ortaya çıkabiliyorlar.
Yorum aç. Biliyorum. Sizin makyaja gerek yok. Maske takıyorsunuz. Makyaja ne gerek var sizin suratınızda?
Bende herhangi bir maske bulunmuyor.
Maskeyle.
Diğer günlerde 6'yı veren kişilerin maskeleri gayet ortada.
Her gün bir maskeyle.
Şey çok güzel, Japonya'dan almıştım pirinç maskesi, muhteşem bir şey.
<laughs> Ay.
Evet, bir kesmeyelim, bağırma bir de fazla, yanımdasın maşallah desibeli.
Burcu Hanım, bu zencefili nereden bilsin de koysun Allah aşkına?
Benim sürekli gününü oynuyorsun, gününü oynuyorsun dediniz ya.
Ya zerdeçal mı?
Benim bir kere matematiksel hesap yapabiliyorsanız eğer benim alacağım bir tek puan ya da 2 puan zaten durumu değiştirmez.
Efendim?
Anlatabiliyor muyum?
Nasıl yani?
Bir puanla kaybediyor ya herkes Burcu.
Hollanda matematiği mi bu?
Tam da bizim ya başımıza gelenlerin tam aksine, tam yani ne kadar yanlış bir cümle kurdun sana anlatamam şu an.
Şimdi yok anlıyorum.
Yarım puanlarla menüler
Ya gününü oynadığını belli
İş
dönülüyor burada.
ediyor zaten.
Zuhal Hanım şunu
değiştiriyor Zuhal Hanım, bir puan kaderi etkiliyor.
Bir saniye.
söylemek istedim.
Sen izlemiyor musun programı sevgili Burcu? Bir puanla ekseriya kaybediyor ya kazanıyor insan. Bir puan.
Biliyorum Zuhal Hanım, onu anlıyorum ama şimdi şöyle, ben şu tarz bir strateji izlemiyorum.
Niye öyle dedin o zaman?
Mesela Sultan Hanım'ın bana 4 verdiler. Ne çıkarsa çıksın 4
Ha, ben o beklentiyle vermiyorum. Anladım,
Yok, ben o
veriyorum.
anladım.
beklentiyle vermiyorum.
Ya da
Hakkı olsaydı verirdim. Siz kendi gününüz için herkes altı altı dağıtıyorsunuz. O yüzden şu an kesinlikle öyle.
kesinlikle değil. Kesinlikle ben menüme güveniyorum.
Siz menünüze...
Menüme güvendiğim için buradayım.
Ben sizin menünüze güvenmiyorum.
Sizin asla adil puanlama yaptığınızı düşünmüyorum Sultan Hanım.
Peki şimdi oraları gene çok
Ama hayır, şimdi...
Hiç düşünmüyorum.
dağıldık.
Tamam.
Oysa ki çorbayı yorumlayacaktı Burcu. Evet, devam et. Çorba ile ilgili konuşalım.
Çorbayla devam ediyorum o zaman.
Tamam.
Hiç beğenmedim. Dediğim gibi sadece katı gıdaya çocuklara yeni geçen anneler için güzel bir tarif olabilir belki. Ama o da olmaz çünkü çok fazla karışık bir baharat tadı alıyorum. İnanılmaz bir acı bir baharatımsı bir tat bırakıyor ağzımda. Mercimeği de anımsatıyor. Hiç beğenmedim.
Şu an söylediğin yorumlar gibi içinde zencefil olmadan zencefili bulduysan, buradaki damağı da bulamadıysan, tadı alamadıysan bu da senin problemindir.
Ya yorum dahi yapamıyorum.
Siz dün sizli konuşmanız doğrultusunda uyarılmıştınız yanlış hatırlamıyorsam.
Ay.
Doğru hatırlıyorsunuz Hüseyin Bey.
Aynen devam.
Defaatle.
Lütfen uyun.
Defaatle.
Peki Hüseyin, sendeyiz.
Güneş kim?
Annesi.
Çorbada işte güneşin kasesi.
Gökyüzündeki güneş.
Gökyüzündeki güneş de ona göre eleştiri yapacağım. Sonra konuyu egzajere edip halka oynama diye.
Şarkıcı güneşi kastetmedik tabii ki.
Allah Allah.
Tamam. Bu nasıl bir güneş? Hakikaten ağzımı yaktı benim. Sadece güneşle öyle bir ilişki kurabiliyorum. Teminden beri karıştırıyorum. Boğazım yandı.
Bu güneş tutulması bence.
Yani sıcak sunacağım diye sen bizim boğazımızı yakamazsın. Çorba sunumundan da bir habersin. Teminden beri böyle karıştırıyorum. Hala üstünden duman tutuyor. Ve bu bir çorba değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Zencefili nereden bilirsin? Tekrar ikinciye söyleyeyim ki bu çorbanın içine koyasın.
Zerdeçal bilirim.
Zerdeçal.
Zencefil
Zerdeçal koydum içine
Aynen
bahsi geçti
de.
öyle.
ya. Zerdeçalı da öğrenmişsindir bir yerden.
Bana.
Zerdeçal koymuş bu R'ler.
Evet, zerdeçal.
Evet.
Bu asla bir çorba değil. Ve yazık anneler çocuklarına da vermesin Burcu Hanım.
Bu güneşin kasesi çorbası
Yok yok. Zehirlenir bebek.
Güneşin nesi artık bilmiyorum ama güneşin hiçbir şeysi gibi duruyor.
Hüseyin Bey.
Hayır hayır hayır.
Bu çorba Hüseyin Bey.
Peki.
Çorba değil bu.
Sultan?
Bu çorba değil.
3 gündür boş boş konuşuyorsun. Keşke biraz altını doldursaydın. Hüseyin Bey'inki de çorba değildi. Çünkü çok sıvıydı. Bu da çok katı. Keşke getirmeden önce biraz sıcak bir su katıp bile çırpabilirdin.
Biri arasını tutturacak inşallah. Bir umut, insanı yaşatan umut.
Evet.
Beğenmedim. Gerçekten anneler çocuklarına da vermesin yoksa çocuklar da gelişemez.
Siz şimdi niye beni o yorumunuza kattınız?
Çorba siz yaptığınız için söylüyorum zaten.
Tamam.
Şey de yapamadı, Ayşe abla da
Niye yani siz
Onu da yapamadı.
yapamadı. Peki oraya gireriz.
şu anda neden Ayşe Hanım'dan konuşmuyorsunuz?
Bir dağılmayalım, bir dağılmayalım.
Dün sizdiniz ya, o yüzden.
Anlaştınız mı Ayşe Hanım'la?
Ayşe abla da çorba yorumunu yapsın.
Neresine geleyim? Mamaya zaten geçmeyeyim. Güneş'te annenin adı diyeceğim ama annene yazıktır. Katmayalım annecikleri.
Değil değil, oradan yürüyemeyecek, sordum ben.
Yani değil mi?
Tamam.
Evet.
Ya beğenmedim. Zencefil, zerdeçal ne bulduysa katılmış.
Bir kendi yiyor ama
Zerdeçal var, patates var
Zerdeçal,
zehirlenecek şimdi.
herhalde.
Şifa verir bu çorba.
patates var. Yani baharat
Arda,
İyileştirir, dinç
Evet, evet, evet.
olarak zaten.
tutar.
sen bunu yaparken hiç katı mı değil mi, bir suyuna
Şifa verir.
Evet.
kıvamına bakmadın mı?
Baktım Zuhal Hanım.
Bu ne gerçekten de? Bu püre.
Bakmış ama anlamış mı orası aşikar değil yani.
Niye bu kadar katı? <laughs> Niye evlat? Aç belli ki yorulmuş.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ben çok beğendim Zuhal Hanım.
Evet, evet.
Afiyet, sen al bunu da iç o zaman.
Ay.
Evet.
Afiyet olsun.
<laughs>
Bunu da içebilirsin.
Bu içilebilecek gibi değil. Tuz mu, baharat mı?
Aynen.
Ne bu, şap gibi bir şey. Ne koydun içine?
Aynen bir şey yok ya.
Bir şey çok fazla.
Konuşsana yahu, savunsana, anlatsana.
Kendi de tıkandı.
Lüp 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 yiyorsun, anlat.
O konuşan.
Ne koydun baharat?
Beğendim. Konuşacağım herhangi bir durum yok.
Afiyet olsun.
Ay.
Konuşacak bir durum yok zaten burada.
Tuz mu bu, baharat mı?
Konuşsan zaten ne konuşacaksın?
İçerisinde
Dur Hüseyin. Heh.
zerdeçal var içerisinde Zuhal Hanım.
Tamam, onu anladık.
Heh.
Kabak var, limon var, patates var, soğan var, havuç var, pul biber var,
Patates var. Tamam. İçindekiler güzel.
Sıvı nitrojen var.
kırmızı biber var.
Zuhal Hanım, çorbada bütün bir limon var. Hem de kabuğuyla birlikte.
Sıvı nitrojen de olabilir.
Blender'dan o şekilde
Çok sıcak.
Bir saniye.
geçirdim Zuhal Hanım.
Bütün limonu.
Blender'dan bütün limonu, patatesler kabuğuyla, güzel bir deep cleaning ardından.
Belli.
Mi yedik?
Belli, belli.
Pardon?
Burada çünkü ben,
Beyefendi alır mısınız lütfen önümden?
Ben de bu acımtırak saçma tat nedir diyordum.
pardon. Evet, kabuğunun acılığı bu.
Bütün limonu çekirdeklerini temizleyip böyle attı Zuhal Hanım.
Neden bütün limon?
Şifa olması için.
Kastınız mı var bize sizin?
Hasta mıyız ki?
Bugünleri de gördük ya, diyecek
Hayda.
Al canım sen.
hiçbir şeyim yok.
Al al şunları lütfen.
Sıradaki yemeğe geç.
Niye geldiniz siz bu yarışmaya?
Bizi yedirtmek için.
Yarışmaya niye katıldınız? Siz belli ki yemek yapamıyorsunuz. Başka bir yetiniz mi var? Dans etmek, göbek atmak, şiir okumak.
Öyle bir durumu da yok canım.
O da yok. Niye buradasınız? Niye benimle aynı masadasınız siz?
Bilmem.
Yemek yapmak için geldim Hüseyin Bey.
Evet, maşallah. Bir dakika bir gol bir.
Ya limon zest yapabilirsin, portakal zest, greyfurt bilmem anlarım ama kabuğuyla bütün limon ilk defa duyuyorum. Umarım da son kez duyarım yani böyle bir şey.